Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre Saras. Bugün sizlerle birlikte Roblox diyorum. Kafa gitti Roblox videosu çekmekten. Brawl Stars'da kutu açılımı yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi bir büyük kutu, 2 pardon 12'de küçük kutu, pardon savaş kutusu. Ne kadar çok pardon dedim lan bu videoda. Vallahi her şeyi şaşırıyorum. Yemin ederim ki hiç yapmamışım, saat 7.04. Neyse. Bir büyük kutu, 12 savaş kutumuzu açmaya başlayalım. Zaten bu hesap yeni hesap biliyorsunuz. Çiter 777. Bunun videosu gelmişti daha önce. Bu ad işe yarıyor mu diye. Evet, şöyle yavaştan açmaya başladım da hiçbir şey çıkmıyor ya. Gerçekten bence adla bir alakası yok. Bu karakter çıkma şeyinin. Yani kim söylemişse yalan söylemiş. Baksana bir tane elmas, 5 tane elmas verdi o kadar. Boş. Çöp ya, çöp çöp. Oha, büyük kutudan bile bir şey vermedi. İşte öyle adlar işe yaramaz yani. Pek güvenmiyordum zaten ben bu adlara ama sizin için açmıştım bu hesabı zaten. Şöyle şunları yükseltelim. Tamam, bu kadar. Bir de yan hesabımı göstereyim. Pardon, kendi hesabımı. Kendi hesabımda Sprout çıktı arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim size. 1,5 aydır falan karakter çıkmıyordu. Sonunda hem aynı gün hem şey çıktı, yıldız gücü, hem de Sprout çıktı. Arkadaşlar bu arada Sprout'ta hata var. Belki birçok kişi biliyordur. Şurada görmüş olduğunuz gibi adlar şeyken burada taşmıyorken Sprout'ta nedense taşıyor. Ve bu hata Sprout geldiğinden beri var. Şöyle Sprout'la bir maç, birkaç maç atalım. Savaş topunda çok iyi oluyor Sprout. Sizin favori karakterinizin arkadaşlar, bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Merak ettim. Ah, düzgün oynayamıyorum, daha yeni aldım. İşte yavaş yavaş alışıyoruz biz de. Hafiften sesini açayım. Lan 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 lan. Hah. Bu iki.
Sıkacak biri kalmadı, ben burada kaldım. Çıkarın beni. Hah. Tamam. Şimdi sizi de bir şöyle alalım derken alamadık. Maalesef alamadık. Arkadaşlar bu videoyu hiç kesmeyeceğim. Çünkü zaten bir maç atacağım sadece. O yüzden hiç kesmeyeceğim bu videoyu. Oo. Böyle bir yollarını kapatalım. Sen oradan dolan anca.
Task completed.
Lan ben zaten yavaşım, yapma ya. Geri zekalı Jackie, şu şeye yaklaşmasaydın şimdiye gol atamamıştı. Abi bu kadar mı salak olur bir insan? Oynamayı bilmiyorsunuz harbiden ya. Lan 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 lan. Ya bir de yavaşlattı gıcık. Zaten hızlı değilim, bir şey değilim. Ah, 1-0 öndeler ve bu maçı kaybettik maalesef. Arkadaşlar böyle kutu açılımları videolarının devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.